Gel Damla Su.
Herkese yeni günden merhaba. Akşamdan başladık vlog. Şöyle Damla Su'yu gösteriyorum. Neden böyle kollarını bağladık diye sorarsanız. Muhterem bu arada iyi akşamlar. Hoş geldin.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Nasılsın?
Sağ ol. İyi şükür. İş, işten geldim.
Yorgun. Aynen saat dokuz buçuk on gibi.
Ha, yine Manisa'daydım bugün. Montajda işimiz uzun sürdü biraz.
Hava soğudu.
Evet.
Şimdi Damla Su'yu bana doğru çevirir misin sana zahmet? Biz sadece deneme yapacağız.
Hadi kızım.
Zaten muhterem yorgun yatacaklar. Şimdi arkadaşlar e, bizim...
Dur.
Hayır, vurmak yok annem.
Yok yok. Öyle değil.
<laughs>
Bak.
Bizim fizik tedavicimiz şey söyledi.
Ha.
E, Damla Su e, muhterem de göstersin.
Hadi.
Şöyle elleri yukarıda. Ha, bu şekilde yürüyor.
Evet böyle.
Öyle olmaması gerekiyor dedi. Dengesini sağlaması için elleri aşağıda yük bindirin dedi. Ben poşetlere ağırlık yaptım ama bir tanesini indir, çıkar o zaman. <laughs>
Aa, böyle yürüyebilirsin kızım. Hadi bak.
Hadi gel aşkım. Heh.
Hadi.
Heh.
Heh.
Ay aferin sana.
Bak.
Biraz daha ağır yapsak değil mi?
Kollarını. Bak. Heh.
O muhterem cam kavanoz onu çıkarttı. Ah, çıktı zaten. <laughs> Muhterem ha, o elini tut bakalım. Aşağıda gidecek mi?
Hadi gel.
Hadi. Heh. Aferin. Hayır hayır kaldırma. Onu biraz daha mı ağırlaştırsam?
Evet, onun içine su doldur.
Su dolu.
Komple dolu mu?
Dolu ama yarım kilo. <laughs> Şu anda yeni bir deneme olduğu için Damla Su <laughs> ilginç geldi. Başka ne yapabiliriz?
Bak böyle dursun ki. Gel.
<laughs> Yapmayın diyor. <laughs>
Sen diyorsun. Poşet taşıdığını düşün kızım.
Arkadaşlar bu sefer iki tane şişe koyduk. Tam bir kilo etti. Damla Su bir kilo taşıyor ama şöyle <laughs>
Gel. O poşet taşıdığını düşün.
aynen elini aşağıda tutması.
Tamam mı? Heh.
Bundan sonra ben Damla Su'yu <laughs> kendi kol çantamı falan Damla Su'ya bağlayayım bari. Gayet güzel oldu Damla Su. Evet, mutlu oldun değil mi? Kolları aşağıda olacak aşkım.
Hadi gel. Hadi.
Hayır hayır, inmeyecek o. İnmeyecek aşkım. Yürü.
Hadi dön.
Hah, bravo. <laughs>
Hadi.
Bağlasak mı ellerini?
Yok.
Hani beline doğru. Yürüyemez değil mi o zaman? Hadi Damla Su.
Hadi şimdi o zaman tek kendin git. Hadi. Bak bu kollarını böyle tutarsan daha rahat yürürsün. Git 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 git. Git.
Görüyorsunuz değil mi? Eller havada Damla Su'nun. İşte bunu fizik tedavicimiz aşağı almamız için biraz uğraşacağız dedi. Ben de deneyeceğim akşamları. Şimdi ben tek başıma da denerim ama gördüğünüz Damla Su istemediği bir şey yapınca bu şekilde huylanıyor, ağlıyor.
Hadi git.
Ne yaptın? <laughs> Ondan muhteremle olduğunda en azından ağlaması duruyor.
Hadi.
Canı acıdığı için ağlamıyor. Sadece istemediği için ağlıyor. Bu arada yarın sabah on Kasım Atatürk'ün e, ölüm yıl dönümü.
Evet. Allah rahmet eylesin. Allah mekanını cennet etsin.
E, yarın sabah siyahlarla gelin dedi hocamız. Allah nasip ederse bakalım sabah ruh halimiz nasıl olur. Şimdiden de herkese hayırlı cumalar arkadaşlar.
Cumanız mübarek olsun.
Amin inşallah. <laughs>
Allah hayırlara vesile etsin.
İnşallah.
Hadi.
Bunun koluna ne yapabiliriz ağırlık olarak?
Git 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 git.
Şişe de bağlayabilirsiniz dedi. Daha ağır bir şey. Hani kollarını da acıtmak istemiyorum da.
Böyle cırt cırtlı ağırlıklar oluyor.
Yo, biz kendimiz yaparız. Ben tülbentin arasına falan da sarabilirim. Hani şu elini şöyle sallamayı öğrenmesi gerekiyor. Hah, evet. İnşallah onu da öğrenecek benim kızım.
Hadi. Böyle düz tutacak. Bırak. Serbest bırak. Böyle.
Bu arada ıhlamur yaptım arkadaşlar. Ihlamur artı içine de papatya çayı koydum. Damla su filan içelim istiyorum. O demline koysun. Ee, bizim geçenlerde beşinci katta bir ay önce bir abi vefat etmişti. Onun helvası muhterem ayırdım. Onu yesin. Damla suya da şimdi bu aralar meyve suyu vermiyorum. Bu şekilde iki üç tane mandalinayı sıkıyorum. Ee, tabii şey, nasıl diyeyim size? Mandalinayı sade yese daha iyi ama. İçer misin Damla su? Tut bakalım aşkım. Tut. Aferin sana. Akıllı kızım benim. İç iç annem biraz daha. İç.
Bitir onu kızım.
Yardım et muhterem.
Hadi kızım.
Arkadan tut. Ha. Hadi iç annem. En azından e, marketten aldığımız meyve suyundan daha iyidir. Elmayı da bugün soydum. Eline verdim. Sonuna kadar bitirmiş maşallah.
Aferin kuzum.
Akıllı kızım benim.
Al.
İç annem. Hayır hayır, eline ver muhterem. İçmiyor mu?
Dibine kaldırdığı için.
Ha.
Oh.
Afiyet olsun sana. Afiyet olsun.
Az bir şey mi? Hadi. Kafayı kaldır kafayı.
Ver, verirsen kendi kaldırır muhterem. Ver bakalım. İç annem annem. Ha.
Al.
Aşkım al. Al iç. Ha. Aferin. Ablaları abileri. Aferin diyeyim buna. Görün işte bitirdi.
Ver bak. Oh.
Afiyet olsun kızıma, şifa olsun. Şimdi birazdan da ıhlamur içecek kızım. Ballı, zencefilli ıhlamur yapacağım.
Biraz etraf dağılmış tabii. Helvayı da muhtereme verelim. Buyurun Muhterem Bey. Siz de helvanızı yiyin. Damlasu yemiyor, verme. Denedim. Helva çok sevmiyor.
Allah kabul etsin.
Amin. Film açacak mısın, bunu mu izleyeceksin?
Bakalım durumuna göre.
Tamam. Birazdan film keyfi yapabiliriz.
İçecek bir şey varsa getirir misin?
Tamam, getireyim. Öyle arkadaşlar. Bir de şöyle e, ben bu kupları değiştirmek istiyorum. Bu eski düzen mutfak şeyi. E, Trendyol'da baktım dört lira tanesi. Eğer değiştirirsem şuraları böyle boyatsam nasıl olur? Fikirlerinizi alırsam sevinirim. Şöyle. Dolaplarım güzel, değiştirmeyi düşünmüyorum. Hani kalıbını, iç kalıbını. Ama dış yüzeyini, rengini belki değiştirebilirim. Herkese bizden günaydın. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler olsun. Evet. Şey, e, ne derler? Türklü olan yerler. Neresiydi ya? Bir yerde de şimdi aklıma gelmiyor. Damlası oradan geliyor sanki. Şimdi çocuklar çıktı, dokuzu beş geçe. Atamızı anacağız Allah nasip ederse. Bir beş dakika mı ne kaldı? Hava e, evin içi bayağı bir serindi. Yine aynı şeyi söyleyeceğim her gün. E, burası biraz daha ılıklaşmış. Güzel burası. Burası güzel derken güneş çıkınca arkadaşlar biraz ılıklaşıyor. Damlası nasılsın aşkım? Günün aydın olsun aşkım. Dur bakayım gözlüğünü düzeltelim annem. Havanız nasıl olursa olsun sizin havanız iyi olsun de. <laughs> Yelekten e, örme ceket var. Cekete geçtik. Altta Damlasu'nun ceketi var. Ama yine de çantaya yelek aldım. Ne olur ne olmaz. Toplanıyorlar arkadaşlar. Dur size göstereyim de. Abiler ablalar de. <laughs> Ben Atatürk'e saygı duruşuna gidiyorum de. Evet, herkes dışarı çıkıyor. Biz oraya yetişinceye kadar bakalım saat kaç olur. Çok da olmaz da. Bizim öğretmen yetişebilecek mi bakalım.
Günaydın.
Damlası günaydın Damlası.
Geliyorum de. <laughs> Çık bakalım. Ne yapıyorsunuz?
İyi sağ ol. Sabah.
Aynı rutin. Aynen. Hadi görüşürüz. Kantincilerimiz. Oo, toplanmışlar. Hoppa. Oh. Dur Damla Su. Necla gibi. Evet arkadaşlar, biz okuldan çıktık. Damla Su kreşte anaokulundaki yaptığı etkinliğe bakar mısınız? Çok tatlı olmuş benim kızım. Kendi boyamış elleriyle, değil mi Damla Su? Maşallah sana. Şu ellerini net kullanması için e, kırtasiyelerde arkadaşlar şey var. E, kalem tutma aparatı varmış. Onu gördüm geçenlerde. E, nerede gördüm? Ya internet ortamında ya birisinde gördüm. E, Damlasu'nun ellerini tutması için elimden geleni yapacağım Allah nasip ederse. Bir de e, dediğim gibi fizik tedavide bu kolları için aşağıda sallaması için e, ağırlık veriyorum da mesela ağırlık bir beş yüz gram ya da bir kilo arasında ama onu da kaldırıyor maşallah. Herkül benim kızım. Daha böyle önerileriniz olursa, bizi izleyen varsa, yani özel çocuğu olanlar yorumlara yazabilirsiniz. Yorum yazın diyorum. E, beğen yapın diyorum. <laughs> Ya e, videoyu o ana kadar izlemeyip hiç bu konuşmamı dinlemiyor olabilirsiniz. Bize destek vermek istiyorsanız yorum yapın da arkadaşlar da nokta bile koyabilirsiniz de. Değil mi aşkım? Sabah ceket giydirmiştim. Şimdi de ılık hava arkadaşlar. Hadi annem. Bak kim geliyor, bak kim geliyor. Bak Türk Türk geliyor. İbrahim abi geliyor. <laughs> Hadi görüşürüz. <laughs> Kantincimiz. Çok seviyorlar damla suyu. Evet.
Yazık, Oscar da ölmüş aşkım. Allah rahmet eylesin. Oscar'ımız. Şimdi bakın. Evet. Hadi annem. Saygı duruşu. Alkış. Aferin kızıma. Akıllı kızım benim. Çok akıllı benim kızım. Evet. Amin. Aziz Allah. Elimi bırakma aşkım, düşersin. Yine bırakıp alkış tutmak istiyor. Alkışı da mesela şey, hani onun dünyasında seviyorum demek demek ki. Bütün tepkileri motor geçerken arkadaşlar. Motor geçti mi tepki? Evde görüşürüz arkadaşlar de. Beni izlemeye devam edin de. Sizi seviyorum de. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz okuldan geldik. Emine'de kahve içtik. Şimdi market gezintisi yapacağız. İnşallah yağmur yağmaz. Market gezintisi yapacağımız hani şey, alacağımız bir şey yok da. Öyle amaç gezmek, indirimleri takip etmek. Bekliyoruz hala. Ayşe Naz orada. <laughs> Damla Su da burada. Damla Su'nun pandasının sapı bozuldu. Ayaklarını da buraya koyuyorum artık. En azından lastiksiz. Kendi çevirebiliyor. Değil mi Damla Su? Böyle elle tuttuğum, hani komut verdiğim şu sap bozuldu. Bugünlük de idare etsin. İnşallah Allah nasip ederse motor gelecek. Motora kadar böyle devam. Hava sabah çok soğuk gibiydi ama şimdi bayağı bir ılık.
İndirimlerde neler var bakacağız. <clears throat> Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugünkü menümüzde neler var? Damla suya makarna yapıyorum. Evveli günden patlıcan yemeği vardı. Dün balık yediğimiz için patlıcan yemeği duruyordu. Ee, biz Damla suyla patlıcanla makarna yiyeceğiz. Ee, muhterem balık yemediği için bugün tam zamanda gelecek. Balık pişireceğim ona. Dünden salatamız var. Kızların yemekleri. Damla su'nun yoğurdu. Makarnalı yoğurt yiyecek. Biraz da patlıcandan pişireceğim. Bu arada dolabın arka kısmında Damla su'nun üzümü kalmış. Tatlı olarak da revani devam. Aşkım. Hava. Ee, kış olarak kış ama hala hani böyle e, doğalgazı aşacak kadar soğuk değil arkadaşlar. Çok şükür. Ee, bir marketleri gezdik. Marketlerden ben çok bir şey almadım. Ee, neredeyse hiçbir şey almadım. Ee, amaç gezmek olsun Damla suyla. Damla su da burada. Aşkitom. Damla su'nun oynadığı şey, bunu çok seviyor renkli diye. Temiz arkadaşlar, ben bunu kullanmıyorum. Bunun içine konuşuyor genelde. Ha. Eve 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 gittik, eve geldik. Eve gittik, eve geldik. Eve eve. <laughs> Eve. Saat beşe geliyor. Ee, Damla su yemek yedirdikten sonra ya da biz şimdi makarna <laughs> makarna pişerken ikindi namazı okunmuştu biz gelirken. Şöyle gel annem. İkindi namazını biz beraber kılmaya gidelim kızımla. Damla su namaz kılınırken çok hoşuna gidiyor arkadaşlar. Buraya gidiyoruz aşkım. Hı. Birazdan da yatışa değişeceğiz kızımla. Çamaşırları topladım ama kurumuyor arkadaşlar. Şöyle otur annem. Şöyle otur. Aferin. Benim kızım beni burada bekliyor. Arkadaşlar. Abiler ablalar da. Annemi burada bekliyorum. Nasıl namaz kılıyor ona bakıyorum de. Ben namaz kılarken bakmayı çok seviyor. Değil mi annem? Annem namaz kılarken çok mutluyum de. Evet. <laughs> İnşallah ben de kılacağım de. Büyüyünce ben de kılacağım de. Allah kabul etsin. Allah herkesin dualarını kabul etsin. İçinde bizimkini de etsin inşallah. Sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur versin Rabbim. Herkesin çoluğuna, çocuğuna. Öyle arkadaşlar. Bugünü de böyle kapatmış olalım. Aşkım konuşur musun buraya? Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıklı kalın, mutlu kalın.
İyilikle kalın. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Sizi seviyoruz de. Sizi öpüyorum de. Kocaman da şuradan yanağınıza öptüm sizi de. Beni izlemeye devam edin de. Tamam mı? Öyle arkadaşlar, görüşürüz.